Hocam peki uzmanlığınızdan baktığınızda çocuklarımız ve tabii çocuklar deyince sıfır on sekiz diyoruz ama on iki on sekiz yaş arası da başka bir hayat algısı ve artık kimlik oturması, ben varım demeye başladıkları bir yaş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
sıfır on iki ve on iki on sekiz yaşla ilgili nasıl bir raporlamanız var?
Şimdi şöyle, bir kere ilk önce ilk başta ne olacağı üç aşağı beş yukarı böyle bir durumda tahmin edilebiliyor ama mesela bu e, bu depremlerin bir farklı tabii e, sonucu olacak gibi görünüyor diğerlerinden. Hani kaybın büyüklüğü karşısında. Tabii bir kere e, pek çok hem annesini babasını kaybetmiş, yani çocuklar var tabii ki ve bir de bunlar arasında ciddi şekilde e, yaralanmış ve dolayısıyla işte kolunu, bacağını veya uzuvlarını kaybetmiş çocuklar da var. Şimdi dolayısıyla bir kere gerçekten çok riskli, yani çok fazla kaybı olan ve sayısı az olmayan bir grup olduğunu görüyoruz. Bunların yani bir şekilde bu grupta da herkes rahatsız, hasta veya bir şey olmayacaktır ama böyle yüksek riskli büyük gruplar olacak gibi görünüyor. Onun dışında temelde hangi afet ne kadar büyük bir şey olursa olsun herkes hasta olmaz ve herkes kötü etkilenmez. Ama ilk başta ne olacak? İlk başta çoğu insanın verdiği akut stres tepkileri oluyor. Yani bu nedir? İşte çocuklar genelde ne oluyorlar? Yaşlarından biraz daha küçük gibi davranmaya başlıyorlar. Yani önceki kazandıkları bazı becerileri kaybediyorlar. Mesela daha önceden ayrı yatan çocuk ayrı yatamamaya başlıyor gibi.
Evet.
Veya işte tuvalet, evet işte tuvalet şeyi, bunlar hepsi yavaş yavaş biraz geri gidiyor.
Bunu çok söylüyor uzmanlar, tuvalet alışkanlıkları. Evet, evet.
Şimdi bu normal, beklenen bir şey. Mesela uyku sorunları, işte yemeğiyle ilgili sorunlar, daha fazla ağlama, annesine yapışma, işte daha mesela oyunları bazen oyun oynamak isteme veya işte aynı oyunları tekrarlayıcı oynama gibi şeyler. Şimdi burada önemli olan ne bizim için? Bunların normal olduğunu bilmek. Şimdi bu çok anormal bir olay. Yani çok ekstra bir olay yaşadıkları insanların. Dolayısıyla insanların bu anormal olaya verdikleri normal tepkiler bunlar. Şimdi bunları patolojikmiş gibi görmemek lazım. Yani her ağlayan çocuk, her işte annesine yapışan çocuğu biz eğer bunu bir patoloji gibi görüp buna bir müdahale gidersek orada bir kere o büyük bir hata.
Bir tanının peşine değil mi? Evet.
O yüzden de
Ama bu ne kadar bir süreç hocam? Yani üç ay böyle devam ediyorsa artık bir uzmana e, bir yardım danışmalı, danışılmalı mı?
tabii.
Yoksa hani bunun bir süresi tabii ki kişiye münhasır bir şeydir ya da yaşadığı şiddete bağlı bir şeydir elbet ama nerede endişe duymaya başlayıp evet bir uzman görmeli dememiz gerekiyor?
Hı? Aynen öyle. Şimdi bazı davranışları gördüğünüzde hemen endişeleneceksiniz.
Hmm.
Şimdi o yüzden aslında burada istenen şey ne? Sahaya giden kişilerin psikolojik ilk yardım denen şeyi bilmesini istiyorsunuz.
Evet hocam, hayatımıza psikolojik ilk yardım girdi.
İlk yardım diye bir şey girdi. Şimdi psikolojik ilk yardım çünkü evet bunun için yani bunu normalde bütün yetişkinler öğretebilirsiniz.
Bunu ben öğrenebiliyor muyum hocam?
Çünkü bu bir uzmanlık gerektiren bir şey değil.
Öyle mi?
Evet ve aslında orada yap, bu bir terapi de değil.
Ne bu?
Bu aslında bir ama daha sonra e, patoloji gelişme riskini azalttığı gösterilmiş olan bir insani ilişki şekli gibi bir tarif edebiliriz. Ama ne yaptığınızı bildiğiniz bir yöntem.
Bunu biz nereden öğreniyoruz hocam?
Şimdi bunun e, aslında tabii e, eğitimleri de açılıyor. Yani workshopları da var, kitabı da var. Yani bir şekilde evet.
Aa,
E, Türkçe'ye çevrilmiş kitabı da var. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir kitabı bu. Psikolojik İlk Yardım diye.
hemen alıyorum.
Ve çocuklar için de e, Save the Children diye bir kurum var. Onun çocuklar için yaptığı versiyonu var.
Hı hı.
Ve e, sonuçta e, her şeyi internette bulunabilir. Yani eğitici eğitimi de var.
Aynen.
Ne yapılacağını hepsi şöyle, yani çok gayet iyi anlatılmış bir şey.
Yani öğretmen için de var, anne baba için de var.
Yani evet, yani nasıl öğretebileceğiniz de var hatta yani.
Herkes için. Tamam.
Eğitici eğitimlerin hepsini koymuşlar. Çünkü dedim ki bunlar aslında çünkü şöyle tarif ediyor. Diyor ki psikolojik ilk yardımı sadece büyük bir depremde yapman gerekmiyor. Yani trafik kazasında da yapabilirsin. Yani orada gördüğün insanlara. Yani normal nasıl diğer ilk yardım yapıyorsun?
Evet.
Çünkü aslında temelde yani üç tane prensipten oluşuyor. Diyor ki bak, dinle, bağlantı kur. Yani ne yapıyorsun? Önce bakıyorsun. Bak dediği şey ne? İnsanlar güvende mi? Tabii sen kendine de bakıyorsun. Kendimi güvende miyim diye.
Tamam.
Bir insan, bir çocuk güvende değilse bir kere onu ilk önce bir güvenli yere alacaksın.
Alıyorsun.
Ondan sonra bakıyorsun bir ihtiyacı var mı?
Bunu mu soruyorum?
Yani önce bakıyorum.
Bir ihtiyacın var mı diye mi soruyorum? Önce baktım.
O dinle kısmı. Onu da soruyorum.
Tamam, bir baktım, ben güvendeyim, o güvende değil, onu güvenli alana aldım.
Önce gördüm. Alana aldım. Sonra baktım çocuk zaten görüyorum. Kışın ortası yağmur yağıyor. Ayağında ayakkabı yok. Onu bana bir şey söylemesine gerek yok.
Evet.
Diyorum ki tamam bu buna buna ihtiyacı var.
Aynen. Tamam.
Sonra diyorum ki bunun annesi nerede, babası nerede bu insanlar? Ondan sonra ona tabii bakacağım biraz sonra. Sonra da şunu biliyorum. Yani onu öğretiyorsunuz insanlara. Hangi durumda bunu hızlıca bir uzmana götürmen lazım.
Hmm.
O da ne? Bir kere tamamen böyle kendine dediği gibi görünen insanlar varsa, yani acayip kafası karışmış, yani ne yaptığını bilmiyor gibi dolaşan birisi varsa onu evet, onu alıp bir kere birine gö- göstermek lazım.
Şok gibi mi bu? Hı.
Yani hem tabii nörolojik bir şey de olabilir o. Bir sürü başka bir şey de olabilir.
Tabii.
Bir ona bakıyorsunuz. Daha sonra konuştuğunuzda neye dikkat edeceksiniz? Eğer başkasına zarar verme gibi bir riski varsa, bir çocukta mesela devamlı ağlayan, hiç susturamadığınız, yani böyle çok aşırı, yani çocuğun ağlaması normal ama bütün gün veya hiç durmadan ağlayan bir çocuk veya bir şekilde çok yani birkaç gündür uyuyamayan bir insan gibi, yani bu tip böyle uç bir davranış gördüğünüz zaman diyorsunuz ki tamam bunun buraya bunu bir, bir yere bağlamam lazım.
Hı. Tabii ki. Hı. Bir uzmanla buluşturmam lazım.
Bir uzmanla buluşturmam lazım. Sonra dinliyorsunuz. Dinlemek de yaptığınız şey ne? Diyorsunuz ki nasılsın? Yani basitçe. Yani çocuğun göz hizasına geliyorsunuz, diyorsunuz ki nasılsın? O da diyor ki iyiyim, değilim. Ondan sonra basitçe diyorsunuz ki bir şeye ihtiyacın var mı? Bir şey istiyor musun?
Sonra da diyorsunuz ki yine önemli bir taraf olarak diyorsunuz ki bak ben sana tekrar soracağım. Bir saat sonra gelip tekrar soracağım bir şey yoksa da. Yani en azından kişinin şunu bilmesi lazım. Ben tekrar geleceğim. Çocuksa ve yalnızsa veya kadınsa ve yalnızsa da bazen, çünkü doğru söylediniz onu. Çocuklar, kadınlar, kız çocukları bunlar e, daha risk altında her zaman.
Evet. Evet.
Kendilerini korumaları da maalesef daha zor olabildiği için. O yüzden baktığınız çocuk vesaire yoksa yanında, o zaman diyorsunuz ki ben yanında oturacağım senin. Yani annene babana bakacağız. E tabii burada işte kurallar var. Bir kere mesela kimseye bilmediğiniz bir şey söylemiyorsunuz. Anne babanı bulacağız demiyorsunuz. Çünkü bilmiyorsunuz.
Umut e- vermiyorsun.
Vermiyorsunuz. Diyorsunuz ki seninle beraber ben senin yanında duracağım.
Tamam.
Seninle beraber anneni babanı arayacağız.
Tamam.
Çünkü bunu yapacaksınız. Yani yapacağınız şeyi söylüyorsunuz.
Tabii ki. Tamam.
Bilmediğiniz bir şey söylemiyorsunuz.
Tamam.
Dolayısıyla her şey iyi olacak vesaire tarzı şeyler de söylemiyorsunuz.